Sanki bu motoru bana vermişler tamir et diye. Ve ben de bu motorun tamiratının doğru yapılıp yapılmadığını kontrol etmekle mükellef biriymişim gibi, böyle bir tek servis görevlisiymişim gibi hissediyorum kendimi yani. O bizim iç yazışmamız, bunu sizle paylaşamayız. Yani ben onu yazılı olarak sana ilettiğim zaman sen öyle bir onu paylaşmak zorundasın ki aklın hayalin durur. Conta değiştirildi de ama şöyle bir şey var. Motorun tam orta kısmı da galiba anladığım kadarıyla conta yok. Böyle ne diyeyim, sıvı contayla kapatmışlar motoru. Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar ve selamlar sunuyorum sizlere. Bugün de yine şey diyeceğiniz, ya Motofizikletçi bıktık senin şu Dominar'ın derdinden <laughs> diyeceğiniz bir bölümde yine karşınızdayım. Maalesef geçen servisten çıkarken bir tane video çekmişim. Servisten de niye çıktım? Zaten bu ara motorla yol yapıyorsam elbet ki bu rotanın bir noktası da bir servise değiyor. Özellikle de Bay Moto'ya değiyor. Zaten bu ara başka servise gitmiyorum. Hani bütün işlerimi aynı servis üzerinden yürütmek istiyorum ki en azından bir tane muhatabım olsun. Bir tanesinin yaptığı işi diğeri bozmasın, şey olmasın. Ha, geçen seferinde şey yaptık. Belki fark edeniniz olmuştur. Şu tarafta bir şeyim var. Camın dibinde. Ya doğrusu camın vidasını gevşek mi bırakmışlar, çok mu sıkmışlar, ne yapmışlar bilmiyorum. Hem çatlak hem de şuradaki vida tam otururken şuradaki vida tam oturmamış. Onun da sebebi bir ara benim ön far içi dağılık olduğundan dolayı şey yapmışlardı. Hani farı sökerken mi buraları çıkardılar falan. Oradan mı sıkıntı oldu veya daha öncesinde şu aralara şey koymuşlardı. Böyle sünger münger koymuşlardı Yaşar Moto'da da. Hani farın içinden geldiğini çözemediler galiba. Yani orada yapılan müdahalede çok doğru bir hareket yapılmamış. Yani o yüzden bir tanesinin yaptığı işi bir tanesi bozmasın. Hep aynı yere gidiyorum ki eğer bir sıkıntı görürsem kimi suçlayacağımı bileyim. Öbür türlü bunun çetelesini tutmak biraz zor olacak.
Yani doğrusunu söylemek gerekirse Baymoto'dan çok memnun değilim. Yani ama hani Baybars işini iyi yapıyor. Ama diğer insanlar sanki orada onun yaptığı çabasını gölgeliyor gibi hissediyorum. Yani şu anda bir tek Baybars'ın hatırına gidiyor olabilirim oraya. Yani garantiden bir parça değişecek falan filan diyorlar. Conta değişecek diyorlar. Conta değişecek dedikleri parça şey çıkıyor. İşte yağ tapası çıkıyor. Hani sisteme yağ tapası olarak girmişler. Yağ tapasını garantiden değişmeyeceği için bana bu onarımın garantiden karşılanmadığını söylüyorlar. Hani ben firmanın bu konuda hiç sorumluluk almayacağını anlıyorum. Ona istinaden bir açıklama yapıyorum. İşte birilerinden yardım istiyorum falan. Ondan sonra o yardım istediğim kişiler servisi arayınca işte orada başka bir şeyler oluyor. Yani normal şartlarda şu anda benim bu motorumun bloğunun değişmesi lazım diye düşünüyorum, hissediyorum ama yine de hani yazık günah. Günün sonunda hani bir tamiratı yapılabilecek bir şeyse ki hani motor açılmadan tamiratı yapılabilecek bir şeyse ben şu anda onun peşindeyim. Yani o sebepten dolayı bu motorun normalde bir rodaj şeysi vardır, bakımı vardır. 700 kilometrede yapılır. 2000 kilometrede bir kere daha pardon, rodajdan sonra, yani çok emin değilim ama benim bir sonraki bakımım 5000 kilometrede olacakken yani 2000 kilometre falan sonra yapacak olacakken ben 3000 kilometre içerisinde şu anda 2900 kilometrede bir ara yağ bakımı gerçekleştirdim. Bu ara yağ bakımı gerçekleştirmemin sebebi de şöyle bir atayım. Ara yağ bakımı gerçekleştirmemin sebebi de şuydu. Şayet ki bu yağ tapaları da bir aksaklıktan dolayı, hani motorun herhangi bir civatası, contası vesaire değil de sadece konu yağ tapasından kaynaklanan bir sorunsa bunu çözüp motorun açılmasını vesaire ya da işte motorun komple değişimini artık şu pozisyonda, yani bilmiyorum öyle bir şey olacak mı ama hani o süreçten kurtarmak. Yani motorun şu anda sıfır rektifiye edilmiş, pardon rektifiye edilmiş diyorum. Kelle motor dediğimiz, işte sandık motor dediğimiz pozisyon da bana çok hitap etmiyor. Çünkü ben 2000 kilometre buna rodaj yaptım. Yani bir 2000 kilometre daha mı rodaj yapacağım?
Rodajı geçtim. İşte 700 kilometrede o yeni motorla bir daha rodaj bakımına sokacağım. Rodaj bakımına soktuğum için bu sefer ilk rodaj bakımı onlardan da ama bu yeni motorun rodaj bakımı onlardan olmayacak falan. Yani hem bakımsal olarak bana bir sürü şey çıkartacak, hem işte firmaya şey çıkartacak da orası beni ilgilendirmiyor. Doğru motor satsalarmış bana da bu şekilde ben de uğraşmasaymışım. Yani ben şu an bu motorun kendimi şeysi gibi hissetmiyorum. Kullanıcısı gibi hissetmiyorum. Sanki bu motoru bana vermişler tamir et diye ve ben de bu motorun tamiratının doğru yapılıp yapılmadığını kontrol etmekle mükellef biriymişim gibi, böyle bir tek servis görevlisiymişim gibi hissediyorum kendimi yani. Yani ben bu mala para verdim ama bu malın sahibi gibi hissetmiyorum açıkçası kendimi. O yüzden yani çok olumlu bir müşteri deneyimi değil bu. Ya bunun cabası, yani servise gittiğim zaman işte neden garantisi şey olmadı, bana bununla alakalı yazılı bir belge verebilir misiniz? Yani Başak Hanım'dan şöyle bir cevap alıyorum. Ya o bizim iç yazışmamız, bunu sizle paylaşamayız. Yani ben onu yazılı olarak sana ilettiğim zaman sen öyle bir onu paylaşmak zorundasın ki aklın hayalin durur. Dilekçe hakkı diye bir şey var ki dilekçe olarak yazılı da vermek zorunda değilim. Mail olarak attığım zaman zaten Kuralkan tarafında hani bana bunun cevabını net bir şekilde verirler. Yani böyle gereksiz detaylara insanları sokup yani bilmiyorum hak arama şeyimi mi kısıtlamaya çalışıyorlar. Ama gerçekten yani can sıkıcı bir şey. Ha, ben yine de olumlu gidiyorum bu bağlamda. Hani ille motorun bir şey değişecek, kelli motor, yeni motor şey yapılacak falan demiyorum ki zaten benim lehime de değil bu süreç. Ben şu anda eğer, yani çünkü motoruma gerçekten öyle çok ciddi manada bir bakılmadı. Zaten o ilk hoppa. O ilk conta siparişi vereceğiz buna garantiden falan diyen çocuk motora bakmadı bile. Ya. Ben motorun videosunu çekmiştim böyle altından yağ akıtıyor vesaire falan diye.
Önce.
Çekil. İlk defa şu alttaki sakalı çıkardım. Şu sakal denen şey zımbırtıyı çıkardım.
He, o zaman göründü diyorsun.
Bak şimdi. Şurası komple böyle yağ. Ben diyorum bundan niye şey çıkıyor?
Eyvah.
Motorun ön kısmından şuralar böyle komple. Motoru bir yıkayayım dedim. Bak nerede şuradan damlayacak. Zaten şey.
Ha?
Zaten baksana şunun içi de böyle temizlemişti. Böyle bir sildi. Ya tapasından atıyordur falan filan dedi de bayağı bloktan akıyor.
Ki zaten o hani şey vardı onun altında. Yağ karter koruyucusu vardı. Karter koruyucusu da çok çıkartıp böyle açıkçası temizlemiyordum. O yüzden orada bütün yağ duruyordu. Yani 2008 kilometre ne kadar yağ attıysa o kadar yağ duruyordu. Yani motorun aldığımdan beri büyük ihtimalle böyle bir problemi var. Hani 150 mililitre baştan beri öyle bir hani ilk yağ bakımından beri yağ eksiltti. 750 kilometreden beri yağ eksiltti. Bu yağ eksiltmesinin de bütün hepsi orada görünce hani ciddi bir şey var falan. Conta değiştirildi de. Ama şöyle bir şey var. Motorun tam orta kısmı da galiba anladığım kadarıyla şey conta yok. Böyle ne diyeyim, sıvı contayla kapatmışlar motoru. Zaten şey yapınca onu temizlemeye falan çalışınca şey oluyor. O sıvı contaların böyle şeyler iplik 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 oluyor. Şöyle bir sonrakinden mi geçelim ya? Bunlar da bayağı yavaş şey sık sık girmişler. Kötü bir şey yapıyorum aslında. Herkes soldan gidiyor. Ben buradan şurayı zorlamaya çalışıyorum. Neyse dur. Şuradan geçelim. Düzeni bozmayalım. <laughs> Var mı gelen giden? Çok parladı lan. Yani motora bakılmamıştı. Hani farı değişiminde de baktım motorun önüne eğildim şeyle beraber, Baybars'la beraber. Aa dedim abi dedim burada hani farın içi titriyor. Hani bu farın içinden kaynaklanabilir mi falan dedi. Baybars abi gayet olumlu bir şekilde bana şey döndü. Tamam dedi, yani farı değiştirelim dedi. Bakalım dedi geri kalanında şey var mı? Hadi ben şey beklerdim. Ha, farını sökelim. Hani ses fardan geliyorsa hani sen farsız biraz sür. Hani bir tur at ya da ben bir tur atayım falan demesini beklerdim. Hani şunun farını bir çıkartalım. Hani sorun fardaysa ona göre bakarız. Farda değilse başka noktaya yöneliriz falan diye. Çünkü o esnada benim şeyden de şüphem vardı. Yani şanzımandan falan mı geliyor lan falan diye düşünüyordum. Ama öyle bir durum yokmuş ki şükür. Farı değiştirdiğimiz anda konu çözüldü. Ama hani şey değil. Bazı noktalarda çok fazla araştırmadan şey yapıyorlar. Bazı noktalarda da çok fazla üzerine düşüyorlar. Yani bu motor konusu bilmiyorum. Tamam, motor motosikletin en pahalı parçalarından bir tanesi. Üretmesi en zahmetli, en enerji, ham madde sarf edilen parçalarından bir tanesi ama Ya bu konu bence fazla uzadı. Hani uzamasının hani bir tarafı da benim. Yani işte şey yapmak istiyorum. Eğer gerçekten böyle bir şey değişmesi gerekmiyorsa da hani değişmesin yani. Şu motor yağ sızdırmaz pozisyona geldiği zaman benim için okey. 3000 kilometreye geldim. Rodajım bitti, bilmem nem bitti falan. Yani ben bir rahat bir nefes alayım. Ben bunun peşindeyim. Ama benim gösterdiğim kadar işbirlikçi tutum, tavırı ben hani müşteri olmama rağmen ben servisten almıyorum. Hani normalde servisin bunu şey yapması lazım ki daha önceden yaptılar aslında. İşte bu far örneği hani benim için olumlu bir örnek ve hani onların yaptığı far durumları, aldığı aksiyonları olumlamamdaki sebep aslında oradaki olumlu fikir. Çok mu bastık seni ya? Kusura bakma. İşte o gün servisten çıktıktan sonra, şu an o servisten şey yaptıktan sonra bir hafta oldu. Yine böyle ufaktan bir terleme akıtma var bu arada. O contalar falan şey yaptıktan sonra, temizlendikten sonra, daha doğrusu sızdırmaz hale getirildikten sonra. Yani onu da nasıl sızdırmaz hale getirdi bilmiyorum. Böyle çekomastikle mi bir şeyler yaptı? Yani diyorlar ki siz servis alanına giremezsiniz. Orada bir tane kız var, özellikle hani böyle üstten üstten konuşup uyarıyor göya. Yani ben hani kamerayla da falan da girmiyorum. Normal hani gözle bakıyorum yani ne var ne yok, ne yapılıyor motoruma, nasıl bir müdahale yapılıyor. Hani yağ tapası değişmedi. Yağ tapasının tamir edildiği söylendi ama nasıl tamir edildi? O benim için bir muamma olarak kaldı. Ama hala sorun benim açımdan çözülmedi. Ya ben boşuna 780 lira ekstra bakım parası vermiş oldum. Hani o ara bakımından sonra şey olmuyor. Hani sen ara bakımını yaptın. Bir sonraki bakıma 5000 kilometre, hani 8000'de gel de demiyorlar.
Hani gerçekten o 780 liram boşa gitti olarak düşünebiliriz. O 5000'de yine şey yapmazsam, motoru bakıma sokmazsam yine motor garantiden çıkacak. Bu da yağ akıtan motor da benim bir tarafıma patlayacak gibi duruyor. Yani seve seve bir 780 lira daha vereceğiz. Bayılacağız. 780 lira mı vereceğiz artık başka? Çünkü yağ haricinde bir şey değişmedi. Putolin yağ koydurdum. O kadar. Yani bir sonraki seferinde belki şey de değişir. Şu ufak yağ filtresi var. Bu yağ filtresi hani 400'lükte falan diye, aa dedim PCX'te yoktu benim bilmem ne falan diye hoşuma gitmişti de. O yağ filtresinin aynısından şeyde de var mesela. Bu yeni çıkardıkları N250, F250 serisinde de var. Bakalım servise geldik. Bu sefer ne diyecekler? Şöyle zaten ama şöyle hani çok böyle bir koku falan da duymamaya başladım. Bilmiyorum. O debi bayağı azaldı. Ama hala bir sızıntı var. Onu da şeye bağlıyorum. Bu debinin azalmasına, yağ damlama debisini. Motor vidalarını da sıktı biraz. Dedi torkundan fazla sıktım. Hayır, hani tork lafını edebilmen için aslında elinde hani torklu bir tork ölçen, böyle tork açtığında çıt eden bir alet bulunması lazım. Yani öyle bir şey yoktu. O el ayarıyla bir tork hesabı yaptı o kafasında herhalde. Ona istinaden dedi ki kardeş biraz fazla torkla sıktım senin motor civatalarını. Kedi adam. Papoçum. Ama anladığım kadarıyla o biraz yağ akışını azalttı. Buradan yeni motor geliyor. Biz şuradan atabileceğiz mi kendimizi içeri? Yine daimi müşterin geldi. Hadi bakalım.
Kaldım böyle. Dışarıda kaldım abi, önü kapatma.
Bu arada size şeyi de göstereyim. O terlemeyi de nerede? Dur bakayım. Çok kötü yere koymuşum. Giremiyorum oraya. Sol taraftan atıyor. Şöyle yine. Hatta şuradan göstereyim. Şunu da göstereyim. İyice görünüyorsa eğer. Şu alt sakalı taşıyan parçanın dibinden geliyor sanki. Yukarılardan geliyor. O vidanın oradan geliyor sanki. O yüzden öyle bir derdimiz var yani. Evet arkadaşlar, geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.